Kahramanmaraş'ta Bugün gazetesi olarak vatandaşlarımıza Kahramanmaraş'ı bir cümleyle anlatmalarını istedim.
Maraş çok seviyorum. Vazgeçilmez. Memleket aşkı. Depremde annem babamı kaybettim ama vazgeçemiyorum.
Havasını, suyunu, ortamını, insanların samimiyetini, her şeyle çok güzel. Herkesin gelip görmesi lazım. Anlatılmaz yaşanır.
Yani dondurması var, insanlar iyidir. Yaşanacak memleket.
Sevdiklerim, evlatlarım ve iş yerim tabii ki. Yani benim hayatım Maraş'ta bu demek. En sevdiğim özellik, çok düşündürür bu beni. <laughs> Uyuması. O yüzden akşamları mevsim olarak mükemmel. Dinlendiğimizi düşünüyorum uyurken, serinliğinden dolayı.
Maraş'ın her şeyini seviyorum. <laughs> Ben depremden sonra Ankara'ya gittim. 1,5 sene kaldım, geri döndüm. Büyük şehir bizi boğuyor.
Maraş Türkiye'de nadir olan yerlerden bir tanesi. Yani hem Akdeniz iklim, karasal iklim, yaşanılabilir bir yer olduğunu düşünüyorum. İnsanı çok iyi, yemek kültürüyle vazgeçilmez bir tarafı var.
Siz de yorumlara yazın.